Rishi, dünyayı önemseme. Dünyadan korkma. Git ve Tanuca'yı durdur. Aşkla yapılan hiçbir şey kesinlikle yanlış olamaz, bunu unutma. Aşkla attığın her adım kesinlikle doğrudur. Git ve Tanuca'yı durdur.
Git abi.
Rishi. Rishi, doktor annemi eve götürmemize izin verdi.
Ne?
Evet.
Ama annem yani bu halde onu nasıl...
Biliyorum ama ne yapabilirim? Annem ne olursa olsun eve gitmekte ısrarcı. Ve Rishi, babam da annemi reddedecek durumda değil. Güçlü olman gerekiyor. Bak Rishi, annemi bu halde görünce canın yanacak ama annemin yüzündeki acıyı görmesine izin vermemelisin. Anlıyor musun beni?
Ona göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim. Gidelim mi?
Hadi gelin.
Rishi, eğer Tanuca içerideyse ona ne söyleyeceksin?
Ona anneme bir şey demeden bu evden gitmesini söyleyeceğim.
Ama Rishi,
Bak Ahana, annem kendini çaresiz hissediyor. Benim de başka çarem yok. Ona bir şey diyemem, anlıyor musun? Ona tek diyebileceğim şey bizden çok çok uzaklara gitmesi. Çok uzaklara gitmeli Ahana, o kadar.
ama Rishi, gitmesi canını çok yakacak değil mi? Ondan bunu nasıl isteyeceksin?
Acı benim için eski bir dost gibi. Yanımda. Hiç kimse olmadığı zaman bile acı hep benimleydi. Tanu varken de vardı Ahana. Evet. Biliyorsun ki annem onu hiç sevmedi, nefret etti. Ben onu sevdim. Onunla evlendim ve zamanla annemin nefreti yavaş yavaş azalır dedim. Hatta belki sever döner. Ama öyle olmadı. Tanuca'nın durumundaysa o kadar çok nefret var ki sevgiye hiç yer yok. Yok Ahana. Olanlara baksana. Kendi haline baksana, benim durumuma, herkesin durumuna. Hepimiz kötüyüz, hepimiz Tanuca'nın yüzünden. Annemin bir haline bak. Tekerlekli sandalyede. Hiçbir şey söyleyemiyor, ayağa kalkamıyor, oturamıyor. Bir bebek gibi bir çare, bilerek ya da bilmeyerek. Bunun önemi yok ama bunun sorumlusu Tanuca'dan başkası değil. Peki annem bana onu neden hala burada olduğunu sorarsa ne derim? Ne açıklayabilirim, söyler misin? Evet, kendimden çok utanıyorum. Bütün bunlar olurken ben hiçbir şey, hiçbir şey yapamadım Ahana. Öylece durup izledim. Son yirmi senede kendime bile güvenemedim. Ama Tanuca'ya güvendim, evet güvendim. Ama bak, annem ne halde? Annem benim her şeyim, benim dünyam. O olmadan ben bir hiçim Ahana. Benim burada olmamın sebebi annem. Evet, kabul ediyorum. Tanuca'yı çok seviyorum. Ama annem için yüz tane Tanuca'yı feda ederim. Hiç düşünmeden yaparım. Size olan sevgim ona olandan kat be kat çok. Sizi çok seviyorum Ahana. Ben ailemi çok seviyorum. Ben kimse için ailemden vazgeçmem. Kimse için geçmem.
Tanrım. Oysa benim güzel bir ailem vardı. Bu vesveseler neden? Ben Rishi'siz ne yapacağım şimdi? Tanrım. Sen bana Rishi'yi verdin. Beni ona sevdirdin ama artık benden nefret ediyor tüm ailemde. Senin yüzünden ey şeytan, senin yüzünden. Evet. Her şeyim vardı. Ama artık hiçbiri yok. Vardı ama göz açıp kapayana kadar hepsi gitti.
Bu şekilde bitemez. Bu şekilde gidersem ölürüm, nefes alamam, yaşayamam, hayatım biter. Hayatımı elimden aldın. Bu nasıl bir talih, nasıl bir hayat? Bana bunu neden yaptın? <laughs> Hayır. Aşkımdan böyle kolay vazgeçemem. Ben, ben ne olursa olsun aşkım için savaşacağım. Rishi'ye gidip onu sevdiğimi söyleyeceğim. Ve, ve şikayet konusunda benim bir suçum olmadığını da, hiçbir hata yapmadığımı da ona anlatacağım. Neden işlemediğim bir suç için cezalandırılayım? Hayır. Rishi'yle gidip konuşacağım. Sen aşkımsın diyeceğim. Sen benim yaşama nedenimsin diyeceğim ona, evet. Evet. Gideceğim ve aşkım için savaşacağım.
Bak anne, evimize geldik. Eve gelmeyi istiyordun değil mi? Bak tüm ailem burada. Şöyle dönelim. Dikkatli ol. Gel bakalım anne. Yardım et. Gel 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 gel. Dikkatli. İşte oldu.
Ahana, hadi kızım sen babaanneni odasına götür. Bici, hadi git dinlenmen gerek.
Rano, canım yakında iyileşeceksin. Baksana, kaç gün oldu. Benimle hiç tartışmadın. Rano, sanki sen bana kızmayınca günüm iyi geçmiyor.
Gel babaanne. Ben su getireyim, annemin ilaç zamanı, tamam mı?
Tamam kızım.
Gel.
Divya.
Anne, neden gözlerin yaşlı? Eğer sen böyle pes edersen bizimle kim ilgilenecek? Biz buradaysak senin sayende. Cesaretini kaybetme anne. Güçlü olman gerekiyor. Sana bakınca biz de cesaret bulmalıyız. <laughs> Öyle değil mi baba?
Evet, doktoru duydun. E, korkacak bir şey yok. Sen çok yakında iyileşeceksin.
Ver. Anne al. İlacını iç. Anne ama almazsan iyileşemezsin. Hadi ilacını iç anne, hadi.
Rishi, oğlum baksana. Annen bir şey demeye çalışıyor.
Evet anne.
Rishi.
Evet anne, söyle.
R, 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 Rishi oğlum.
Söyle anne. Söyle.
Umarım sen T, T, Tanuca, Tanuca'yla bağını bitirmişsindir oğlum.
Evet, e, <laughs> evet anne, Tanuca ile bağımı bitirdim. Ona bu evden gitmesini söyledim. Onu bir daha bu evde görmeyeceksin anne. O bir daha karşına çıkmayacak. Şimdi burada sadece biz varız anne, sen endişelenme. Olur mu? Evde sadece ailem var.
Rishi, ilaçları bana ver. Annene ben içireyim. Sen git üstünü değiştir oğlum.
Gidip Rishi ile konuşacağım. Benim hatam yok diyeceğim. Beni boşuna cezalandırıyor. Beni bekle Rishi. Sana verdiğim sözü çiğneyip geliyorum. Geliyorum. Ben...
Burada değilsin. Sen de Tanuca'yla birlikte gittin. Evet. Tanuca gitti.
Tan Tanuca. Çekilin, çekilin. Tanuca. Tanu. Ta Tanuca. Tanuca. Tanuca uyan. Uyan benim. Ben. Tanuca. Tanu. Tanu. Tanuca. Tanuca. Tanuca kalk. Tanuca aç gözlerini. Ta Tanuca.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.